Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Deli komşunun evine gideceğiz. Oyunumuz adı Will. Ya nasıl okuyayım ya ben bunu? Nasıl okuyayım? Neyse, abone olup like attıysanız video geçelim. Hello. Ha, oyunun adı Hello Scary Neighbor. Merhaba korkunç neighbor. Tamam, devam. Komşum, komşum, komşum. Komşumuz şurada. Ne haber agam? Aga hayır kaç. Aga aga agalarla toplandık başta. Öldüm lan. Nasıl yakaldı? Bu oyun çok kaşındı. Şimdi komşunun olduğu yerde bir şey var. Ha, kaç. Ready home. <coughs> Adır bu çıplak ayak mı geziyor? Bak dur burada. Burada herhalde bir şey var. Ha burası. Şimdi ne yapacağım? Mezar mı lan? Kürek. Mezarın içinde ölü mü çıkacak? Hayır. Dur çok merak ettim bu bölümü. Ay, sen dışarı çık. Lan çıkmıyor. Daireler çiziyor bu agam. Girdim. Kürek. Mezara git. Mezara git. Mezara git. Hı. Lan. Lan mezardan ne çıktı? Ha, şimdiki mezarı kazacağız herhalde. Mezar tam şurada. Tam kazam. Aksiyon. Action. Of. O bu ne? Bu ne? Oha. Bu nasıl kovalaması? Aa, çok korkunç. Oyunda ölü var lan. Oh my god, is your names. Şimdi dur dur dur.
Hayır. Girdim, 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 girdim sayılır. Girdim sayılır. Şuraya gireceğim. Bu ne lan? Burada. Burada ne yapacağım? Merdivenlerden çıkamıyoruz. Exit. Neyse, bugün bu kadar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.